Hamster Kombat'ta bu ay listelenme bekleniyor arkadaşlar. Hemen anlık fiyata göz atacağız ve Bitcoin analizi yapacağız sizlerle. Anlık saatlik kazancım üç milyon sekiz yüz yetmiş bine gelmiş durumda. Lord Ligi'nde biraz geri düştüm sıralamada. iki bin iki yüz yirmi yedinci sıradayım. Ee, yeni bir kartımız var arkadaşlar. Almayı unutmayınız. Gerçekten güzel saatlik kazanç veriyor. Ve ondan öncesinde, e, jetli bir kartımız var. O da N F T olarak belki ileride kullanılabilir. Çünkü saatlik kazanca, e, az vermesine rağmen kartın fiyatı inanılmaz yüksek. Şu an ekstra gelen bir kartımız yok. Web üç tarafındaki kartları da almayı unutmayın. Anlık kazancımız üç milyon sekiz yüz seksen bine geldi. Sizlerin saatlik kazancı kaç? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Hemen anlık fiyata göz atalım. sıfır yirmi bir sentlerde, e, tutunmayı başarmış durumda. Artık buradan sıfır otuz üstüne çıktığında sıfır ellileri hedefleyebilir diye düşünüyoruz. iki yüz yirmi bir tane hamster almıştık. Umarım, e, almaya devam ederim. Güzel kazançlar da elde ederiz. Zaten airdrop amacımız tamamen ön satıştan almıyoruz yoğun bir şekilde. Ee, Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin altmış bir bin doları kırması lazım dedik. Çok güzel kırdı ve yükselişe başladı. Ee, buradan hedefi de artık yetmiş bin dolar. Oradan da seksen bin dolarları hedefleyebilir. altmış bir bin doların üstünde kaldığı sürece, e, inanılmaz bir hacim giriyor piyasaya ve airdroplarda tek tek listelenmeye başlar. Zaten TapSwap'tan da güzel haber geldi. Hamster'dan da geldi. Umarım en kısa zamanda listelenme tarihleri verilir. Ee, tabii ki de söylediklerimiz yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Kendi tahminlerimizi, yorumlarımızı yapıyoruz. Bitcoin şu an aşırı olumlu. Yani airdropların listelenmesi için, e, listelenmemesi için herhangi bir sebep yok. Artık listelenmeleri tek tek görürüz diye düşünüyorum. Güzel kazançlar bizi bekliyor. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Telegram kanallarımız açıklama kısmındadır. Görüşmek üzere değerli dostlarım.